Sormak istediğim bir soru daha var. Bu her zaman bana da çok soruluyor. Ama tabii cevaplamak istemezsen de cevaplamayabilirsin ya da yuvarlak cevaplar verebilirsin. Ee, eczacılık maaşlarıyla ilgili.
Ha, eczacılık maaşları. Eczacılar fazla kazanıyor diye bir algı var ya, o <laughs> onu sor.
Zaten genelde biliyorsun diş hekimleri çok kazanıyor. Doktorlar hep biz çok kazanıyoruz.
Evet.
Ama biz mezun olunca gördük ki öyle çok kazanılan bir şey değil yani.
Şimdi şöyle, e, aslında bu algı bence şundan geliyor. Hepimiz bunu yaşadık. Öğrenciyken size sunulan, e, çizilen bir tablo var.
Evet.
Mezun olduğunuzda şey bekliyorsunuz. Bütün kapılar bana açık.
Evet.
Herkes bekliyor. Ben mezun işte ben falan gibi bir şey bekliyoruz.
Bunda altı var falan.
Ne yazık ki hangi alanı tercih ederseniz edin böyle sizi kollarını açmış bekleyen hiç kimse yok.
Hiç. Aynen. Gerçekten hiçbir zaman yok.
Ee, çok zor oluyor. Yani hangi alanı tercih ederseniz edin. Eczacılık için, yani eczacılıkla akademiyi tercih edin. Aynı şeyle karşılaşırsınız. Hastaneye gidin, eczane açmaya çalışın. Yani hepsinde aynı problemler var. Eczacılığın genel olarak şöyle bir avantajı var bence. Bu bir avantaj olarak söyleyebiliyorum bunu ama ilerleyen yıllarda ne olacak bilmiyorum. Ee, bir kere sağlık sektörü her zaman var olacak bir sektör. Yani insanlık var olduğu müddetçe hastalıklar var olacak ne yazık ki.
Şu an günümüzden bile aslında e, örnek gösterebiliriz.
Dolayısıyla
En önemli e, şeyin sağlık dalı olduğunu bence herkes, Türkiye'deki herkes gördü yani.
evet. Yani sağlık çok önemli. Her alan tabii ki çok önemli. Yani inşaat sektörü önemli, eğitim sektörü çok önemli. İşte yani elektronik çok önemli ama yani insanlık var olduğu müddetçe sağlığın e, olmaması söz konusu değil.
Evet.
Dolayısıyla ben eczacılık tercih ettiğimde bana şey demişti, bir eczacı hanımla e, yolda karşılaşmıştık. Annemin arkadaşı. E, ya niye yazdın ya, bizim meslek bitti artık, çok kötü oldu falan dedi. Ben de ya bunu yani hiçbir eczacı da demez ki ya bizim meslek iyi ya, çok iyidir ya, iyi ki yazdın ya, aferin falan hiç diye olmadı ya, bir tane olmadı.
<laughs> Evet. Yok.
Ee, ama e, şöyle mesleğin içine girdiğinizde de sizi sahiplenirler garip bir şekilde. Yani o mezun olmadan önceki o psikoloji, yani tercih döneminde çok destek olmazlar ama mezun olunca da hani bir meslek artık meslektaşım diye sahiplenir. Ee, eczacılar kazançları e, çalıştıkları alana göre değişiyor yani her sektörde bu böyle.
Aynen.
Sen de çok iyi biliyorsun.
Tabii. Şans bile ya bence eczacıların kazanması.
Şimdi eczane eczacıları nasıl kazanıyor? Eczane eczacıları e, eczanelerin olduğu bölgelere göre iyi veya ortalama veya kötü kazanıyorlar.
Evet.
Ama e, yani çoğu meslek grubuna göre bence iyi kazanıyorlar. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla.
Ben de düşünüyorum. Diş hekimlerinden daha çok kazandıklarını bile düşünüyorum yani. Ama bu şanslı olanlar.
Şöyle, şöyle gideri,
Şanslı oldu. Açtı güzel bir yere, tutturdu.
yani gideri çok büyük olan bir meslek. Yani e, maddi giderleri çok fazla. E, sorumlulukları ve cezai yaptırımları çok fazla eczane eczacılığının.
Tabii canım.
Denetimler çok ağır e, ve sorumluluk fazla. Yani siz e, yirmi iki yirmi üç yaşında e, bir insan olarak fakülteden mezun olup e, çok büyük paraların altına gire-, giriyorsunuz.
Evet,
Bir kere bu e, psikolojik olarak e, ve yeterlilik olarak kaldırabileceği bir yük değil.
doğru, doğru.
Önce bunu söyleyeyim.
Evet.
Çoğu arkadaşım zaten mezun olur olmaz kendi eczanesini açmadı. Öncelikle birkaç yıl bir yerlerde çalıştılar. Çünkü işin teoriği var, bir de pratiği var.
Doğrusu o zaten.
Yani bunu mezun oldunuz, siz eczaneyi yönetebilirsiniz vas-, vasfıyla kimse mezun olmuyor. E, bu işe yıllarını vermiş insanlar var yani. Önce bir onlardan görmeniz gerekiyor işin mutfağını. E, farz edelim bunları yaptınız ve her şey oturdu. Rakam tabii ki ben veremem çünkü ben bilmiyorum ne kadar kazandıklarını ama yani yaşam tarzlarından e, gördüğüm kadarıyla e, yani diğer meslek gruplarına göre bence biraz daha iyi kazanıyorlar. Ama e, hiç halinden memnun olmayan arkadaşım da çok fazla.
E, var var ya, evet. Doğru.
Yani hiç memnun olmayan çok fazla. E, mesleki tatmin yaşayamadıkları yönünde genelde bu şikayetleri. Yani e, aldığımız eğitim şu an yaptığımız işi yansıtmıyor diyen çok fazla arkadaşım var. Bundan mutsuz olanlar var. E, ama bir yandan da işte e, kendince bir düzeni olup, bu arada kendince esnek çalışma saatleri geliştirmiş arkadaşlarım da mevcut ama tabii ki doğru değil çünkü yani eczanelerin açıl, yani açıldığı belli saatler var, açık olduğu belli saatler var ve burada siz e, yasal bir zorunluluğunuz yoksa bunu bildirmek gerekiyor eğer eczane değilseniz.
Hı hı. Evet, evet.
Öyle sanırım kolay bir şey değil yani.
Evet. Doğru. Doğru.
Dolayısıyla e, nispeten kişiler esnek çalışma saatlerini ortaya koyabilirler rahatlıkla. E, çok fazla arkadaşım var. İşte tekrar üniversiteye tercih edecek olsaydım, özellikle doktor arkadaşlarım bunu çok yapıyor.
Hı hı.
Eczacılık yazarlarmış. Çok rahatmış çünkü. Ya tabii ki de tıp kadar ağır değil yani ama e, onun da farklı zorunlulukları var yani. Farklı zorlukları var. Yani her meslekte böyle. Ama genel bir algı şu. Yatarak para kazanıyorlar algısı. Yani o çok var. Bana da çok soruyorlar. Eczacısın, niye eczane açmadın ki? Ne güzel işte.
Evet, <laughs> evet, doğru. Sana çok soruluyordur kesin.
Yaparsın, işte eczanene gidersin, gelirsin. Çok basit. Orada her şey kendiliğinden oluyor.
Aynen. Hiç falan yok.
Ee, gibi şeyler.
Ya onun dışında eczane tabii ki mezunların yüzde doksanı eczane açmayı tercih ediyor. Ee, ama e, eczaneyi tercih etmek zorunda kalan arkadaşlarımın birçoğu da ailesi eczacı olup eczane sahibi olan arkadaşları.
Evet, işte bak o çok şanslı.
O onlar mesela şanslı gerçekten.
Evet.
E, o zaman çünkü hali hazırda kurulmuş bir düzenin başına geçiyorsunuz, devralıyorsunuz.
Evet.
Ha, bu düzenin başına geçip çok sıkıntılar çekmiş arkadaşlarım da var.
Evet.
Çünkü o zaman ortamda problem varsa problemleri de satın alıyorsunuz beraber.
<laughs> Evet. Doğru.
Yani eczane muhitte olmayabilir. E, eczane iletişim kurmaya müsait insanların olmadığı bir yerde olabilir. Çalışanlarınızdan mutsuz olabilirsiniz falan.
Doğru.
O da geliyor. E, nasıl kazanıyorlar? Bence e, çoğu meslek grubuna göre e, ortalamanın üzerinde kazanıyorlar. Yani eczacılar kötü kazanıyor, doğru olmaz.
Evet.
Kötü kime göre kötü? Yani kendinizi neyle kıyasladığınızla alakalı. beş yıl lisans almış bir insana göre normal kazanıyorlar aslında şu an. Eskisi gibi değil bu arada. Eskiden çok müthiş paralar kazanılıyormuş ama e, şu an giderler ve kesintiler çok fazla olduğu için e, çok müthiş kazanmadıklarını söylüyor arkadaşlarım.
Evet.
Ben bilemiyorum. Onun dışında diğer sahalarda e, hastane eczacısı olursanız bu yine kurumunuza bağlı. Eğitim Araştırma Hastanesi mi, üniversite hastanesi mi, özel hastane mi? Buna göre değişebilir aldığınız maaşlar. Ee, iyi veya kötü olabilir. Bu beklentinizin ne olduğu ile alakalı bir şey tamamen.
Evet, doğru, doğru.
Yani çoğu yine mezun birine göre bir sağlık personeli olduğunuz için yine ortalamanın üstünde bir şey alırsınız.
Hı.
Ee, akademiye gelecek olursak akademi bunlar arasında yine bence iyi. Eskiden e, akademideki insanlar, yani akademik personel olanlar, babam da akademisyen olduğu için oradan bu konuyu bilerek büyüdüm. <laughs> Çok müthiş paralar kazanmıyorlardı ama emek çok fazla akademide. Çünkü eğitim bence bir ülkede en çok e, parayı, kazancı hak eden bence şey. Çünkü insan yetiştiriyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
E, akademide e, geliriniz devlette misiniz, özelde misiniz?
Evet.
Buna göre değişiyor. E, bundan birkaç sene önce devlette araştırma görevlilerine bir iyileştirme yapıldı. Ondan beridir iyi bir kazancı var akademide.
Hı.
Ben e, kendi kazancımdan e, tatmin oluyorum açıkçası. İyi bence. İdare ediyor yani. E, kötü değil kesinlikle. E, bu arada farklı şekillerde de yine e, proje yazarsınız vesaire. Yani çok fazla seçeneğiniz var. E, ekstra şeyler eğer gelir elde etmek Yani motive edici çok fazla devletin şeyi var bu konuda.
İşte,
E, özeldeyseniz de yine keza e, motive edici şeyler var. Yani çalışan her zaman e, maddi veya manevi bir e, desteği oluyor.
Doğru, doğru. Haklısın.
E, dolayısıyla bence akademi fena değil. Sadece işte araştırma görevlisi olan arkadaşlarım bu konuda biraz e, şeyi olabilir. Ben eczacılık için konuşuyorum bu arada. Diğerlerini bilmiyorum ama e, kötü değil yani kesinlikle. İdare eder.
Evet.
Devlet de çok iyi ama. <laughs> Devlet de daha iyi yani. E, özelde de kuruma göre değişiyor yani.
Evet.
Bu kesinlikle iyileştirme yapıldı ama son yıllarda çok ciddi iyileştirmeler yapıldı. Merak edenler de e, internetten ararlarsa bence bulabilirler. Yazıyorlar yerlere falan ama çoğu gerçeği yansıtmıyor. Eski yani o bulduklarımız.
Ha, evet.
Aynen.
Doğrudur. Boşver, bir rakam söylemene gerek yok zaten. Bence yeteri kadar açıklama yap.
Firmaları söyleyebilirim. Firmaları söyleyebilirim. Hatta bununla alakalı bir anım da var.
Firmalardan bahset bence de.
Ee, firmalarla alakalı anılarım var. Şu an hatırladıkça böyle gülmek geldi içimden biraz.
<laughs>
Ee, firmaya ben staj görüşmesine gittiğimde bana e, sence sen burada eczacı olarak başlarsan sana ne kadar veririz diye bir soru sormuşlardı. Ben de, ya ben de beşinci sınıf öğrencisiyim ve gerçekten bilmiyorum ne beklemem gerektiğini.
Dünyanın en zor.
Yani ben o zaman e, zaten doktora yapmayı düşünüyordum ama kafamda hep şöyle bir soru vardı. Firmada çalışayım ama doktora da yapayım. Yani akademik bana biraz zor geliyordu.
Heh.
Bir de maddi olarak tatmin etmezmiş gibi geliyordu o zaman bana. O zaman da e, en düşük araştırma görevlisi maaşı bu yıl iki bin on beş bahsettiğim yıl.
Hı hı.
E, bana böyle bir soru soruldu. Ben de o zaman e, düşündüm ve şeyle kıyasladım. Şimdi kötü bir şey söyleyeyim de hani çok yüksek beklentilerim olduğunu falan düşünmesinler. O zaman o zaman işte en düşük araştırma görevlisi maaşına bakmışım. E, bin sekiz yüz lira civarında bir para yani o zaman.
Of.
Ben dedim ki e, bilmem yani iki bin falan herhalde verirsiniz diye düşündüm. Sonra şey dedi işte görüştüğüm kişi. Yani şu anda da görüşüyoruz yani hala konuşuyoruz kendisiyle. Ee, o zamanki işte direktör şey dedi bana. iki bin mi gerçekten iki bin yani eczacısın sen ve sana iki bin lira mı vereceğimizi <laughs> düşünüyorsun? Yani gerçekten çok daha fazla veriyoruz hani bayağı fazla veriyoruz demişti. Hakikaten öyle sonradan. E, orada devam etmedim işe. Stajımı orada yaptım bu arada. E, çok güzel bir yerdi. E, ama e, firmalar belki de bu sektörde en iyi kazancı sağlayabileceğiniz yer olabilir.
Bence.
Firmasına ve departmanına göre değişebilir. Tabii ki e, burada firmaların baktığı şeyler sizin tecrübeniz. Firmalar tecrübeye çok önem veriyor. E, o yüzden öğrencilikte her şeyi deneme şansınız varken kesinlikle firma stajı yapın, görün derim. Ben bana birisi sorduğunda hep söylüyorum.
E, firmalar özellikle yurt dışı ortaklığı olanlardan güzel kazanıyorlar. Ama dediğim gibi burada iyi kazanmak, kötü kazanmak diye bir şey yok.
Evet.
Yani kişilerin aslında burada beklentileri şurada şekilleniyor Zeynep. Mesela ben bir eczanesi olan arkadaşıma nasıl gidiyor işler falan diye sorduğumda ya işte iyi gitmiyor, sıkıştığız biraz falan diyorlar. Hani burada ben aslında şunu anlıyorum. Yani aç değil açıklı değil ama beklenti ne?
Evet, beklenti ne?
Bir, bir de verilen emeğin karşılığı her zaman maddi olarak size dönmüyor. Bu çoğu meslekte var. Özellikle akademisyenlikte çok var.
Evet.
Yani emek ve yorgunluk fazla oluyor. Siz bunun karşılığını parayla zaten ne kadar kazanırsanız kazanın alamıyorsunuz yani.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla burada iyi kötü diye bir şey söyleyemeyeceğim. Yuvarlak cevaplar vererek bunu geçiyorum ama yani aç kalacağımız bir mesleğimiz yok. Öyle bir durum yok yani. Hatta ortalama bir yeni mezundan her zaman bir eczacılık fakültesi mezunu daha iyi kazanır. Ee, ilaç firmasında işe girecekse her zaman eczane verilir.
Doğru.
Çünkü eczacı yani bu işin şeyi, yani diğer dört yıllık fakülte mezunlarına kıyasladığımız zaman e, avantajlı pozisyonda yani çoğu yerde.
Tabii. Evet.
Devlette de aynı şekilde geçerli. E, dolayısıyla umutsuzluğa kapılması gereken bir meslek grubu değil. Eczacılık bitti öldü yok yani bunu ayakta tutmak eczacıların elinde olan bir şey. E, herkes mesleğine sahip çıkacak.
Doğru.
Herkes kendi mesleğinin e, ne diyeyim tanıtımını iyi yapacak. E, sahiplenecek yani. Bu böyle. Her meslek için bence bu böyle. Dolayısıyla bir meslek e, eğer ona sahip çıkılmazsa ölebilir.
Doğru. <laughs> Ve bence eczacılık e, ya da diş hekimi ya da tıp ölecek bir meslek değil. Dediğin gibi bütün insanlığın yok olması lazım.
Değil mi?
Bunların ölmesi için yani.
Yani şöyle bir şey olabilir. Boyut değiştirebilir. Ee, bundan birkaç sonra görebiliriz eczacılık için bunu.
Evet.
Yurt dışında yapılmaya çalışan, yapılmış bir düzen var. Ama bu düzenlerin bir ülkede oturması için o ülkenin dinamiklerinin farklı bir yapıya gelmesi gerekiyor. Çok kolay şey değil bitmesi, tamamen ortadan kalkması.
Doğru.
Boyut değiştirebilir ama e, yine eczacılar olacak işin içinde diye düşünüyorum. E, sonuçta bu bir e, meslek, yani yüzyıllara dayanan, kökeni yüzyıllara dayanan bir meslek.
Hı hı.
E, bir gecede değişecek bir şey olacağını zannetmiyorum.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla ben mutluyum ve mutluyum. Sorduklarında da yine e, teşvik ediyorum insanları.
Çok güzel ya. Rengin bence çok güzeldi. Ben çok teşekkür ederim. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben
Önce onu sorayım.
e, benim eklemek istediğim bir şey, e, yani Ne olabilir bilmiyorum. Şöyle, mesleğe sahip çıkmak hani çok önemli. Bunu söylüyorum. Ee, her mesleğin içerisinde bazen olabiliyor böyle karışık durumlar. Eminim sizde de oluyordur. Ee,
Ah, neler neler hem de. <laughs>
Azlıklar olabiliyor ama biz bence bununla baş edebilecek bir meslek grubuyuz diye düşünüyorum. Ee, özellikle bu zor dönemde ben e, tekrar söyleyeyim. Hani bütün sağlık çalışanlarına ne kadar teşekkür etsek az.
Evet.
Kendilerinden, ailelerinden fedakarlık edip gece gündüz e, insanlık için çalışan, kendilerini tehlikeye atan bütün sağlık çalışanlarına çok teşekkür etmek istiyorum öncelikle.
Evet. Çok haklısın.
Yani ne kadar minnettar olduğumuzu e, sözlü olarak söyleyerek yani şu an yapabiliyoruz.
Çok
Başka bir şey yapamıyoruz ama e, söyleyebileceğim çok fazla bir şey, yani bu konuda elimden gelen bir şey yok.
Evet.
E, eczacı arkadaşlarıma yine bu süreçte e, gerçekten eczanede çalışan, hastanede çalışan eczacı arkadaşlarıma e, kendilerinden ve ailelerinden fedakarlık verdikleri için e, yine teşekkür ediyorum ve e, insanlarımıza yine ufak da olsa hani bu konuda biraz anlayışlı olmalarını istiyorum.
Evet.
Bunları çok unutmamak gerekiyor. Ee, yani bu şekilde aklıma gelen her şey bu. <laughs> Eğer ekstra soru vesaire olursa, e, izleyip de bir şey eksik söylediğimi düşünen olursa falan tekrardan video çekebiliriz. Ee, ben e, hazırım, evdeyim zaten. <laughs>
Aynen. <laughs> Zevkle evdeyiz zaten. Böyle güzel oluyor bizim için.
Dersleri de evden yapıyoruz. Evdeyiz yani. Yapacak şu an şeyimiz yok gerçekten.
Evet. Gerçekten. O zaman Rengin çok teşekkür ediyorum.